Merhaba.
Merhaba.
Ha canım benim. Kaç yaşındasın?
Ben size de sormak istedim de o yüzden kusura bakmayın.
Tabii biliyorum. Kaç yaşındasın Hüsna?
27'yim.
27. Şu anda ne şikayetin var?
Bir anda böyle titredim.
Titredin. Peki.
Çok kötü her yerim, bacağım falan.
Tamam, titredin. Güzel. Başka ateşin var mı?
Öğlenden beri de pis bir koku geliyor burnuma.
Tamam.
Evet.
Ateşin var mı?
Çok yok.
Çok yok. Başın ağrıyor mu?
Yok ağrımıyor.
Öksürüğün var mı?
Öksürüğüm oluyor. Bazen kalbim hızlanıyor.
Öksür bakayım bir. Öksür şu anda, bir duyayım öksürüğünü. Peki. Şey var mı? Böyle belinde ağrı, sırtında, bacaklarında ağrı var mı?
Normalde de vardı biraz.
Peki. Tatlım benim. Şimdi bu anlattıklarım nasıl can?
Zehirlenme olabilir mi? Kustum. Kustum titreme geçti ama şimdi hmm, hı hı.
Kustun. Peki. Ne yemiştin?
İşte sucuklu yumurta yemiştim sabah.
Peki sucuğu nereden <laughs> almıştın? Hüsna'cığım, tatlım benim. Şimdi şöyle yap. Şu anda hiç hayır, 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 hayır.
Ya korkuyorum hani çağırıp ya,
Şu anda hiç panik yok. Sen şu anda korona da olsan sana hiçbir şey olmaz. Genceciksin. Hiçbir şey olmaz. Garanti.
emin misiniz benim nefesim de daralıyor bak.
%100, %100 eminim. %100 eminim. Şimdi bu senin o nefesim daralıyor filan dediğin şey böyle bir duygu durumu. İşte buna panik atak denilir. Hiçbir şey olmaz canım benim. %100 garanti. Bak sana 187 kişinin önünde söylüyorum. 187 tane şahit var. Hiçbir şey olmaz güzel kızım benim. Şimdi güzelce yat, uyu. Yarın nerede yaşıyordun sen?
İzmir'deyim.
İzmir'desin. Yarın bir sağlık kurumuna git. Muayene ol. Gerekirse PCR testi de yaparlar. Ama sen COVID'e hiç benzemiyorsun. Hiç benzemiyorsun. Kaldı
Zehirlenme gibi değil mi? Öyle olsun ne olur.
ki Covid olsam bile hiçbir şekilde sana hiçbir şey olmaz. Garantin burada. Tamam canım benim.
İlaç
Şimdi güzel yat, oh mışıl mışıl uyu, güzel rüyalar gör.
yatamam da <laughs> midem bırakmıyor.
Ha, midem bırakmıyor. Peki. O zaman sana bir de şey, peki.
Zehirlenme.
O zaman en son ne zaman yemek yedin?
Yani 5 miydi? 6 mıydı?
Peki. Şimdi evde varsa birazcık patates haşlat. Tamam mı? Tuz ve kimyonla ye. Veya daha da güzeli, evde varsa biraz pirinç lapası yap. Yağsız. Pirinci haşlat suda. İçine biraz yoğurt koy. Biraz daha pişir. Sonra bol nane koy. Bak bundan bir kase yedikten sonra midenin bulantısı geçecek. Tamam tatlım benim.
Biraz korkuyorum o yüzden.
Tamam güzel yavrum. Ha, rahatladın mı biraz?
Yani kız kardeşim var, o da engelli, o da ağlıyor.
Ay güzelim benim, hiç ağlayacak bir şey yok. Hiç ağlayacak bir şey yok. Şimdi siz ikiniz de güzel yatın. Bu dediğim şeyi yap. Pirinç lapasını yap. İçine biraz tuz koy. Nane, bol nane, bol kuru nane koy. Hatta şu anda bir nane kaynatıp da içebilirsin. Tamam güzel yavrum benim.
Kurun yani.
Şu anda ne hastaneye gitmene gerek var, ne bir yere gitmene gerek var. Rahat rahat kardeşinle. Tamam güzel çocuğum benim. Sen
İnşallah bir şey yok.
bak şimdi hala inşallah diyor ya. Yani <laughs> peki. <laughs>
Korkuyoruz ya.
Haklısın. Bak korkmanı anlıyorum. Haklısın. Ama ben sana bu konuda çalışan bir doktor abin olarak söylüyorum ki bu anlattıklarım Covid'e benzemiyor. Ayrıca Covid olsa bile senin korkacak hiçbir şeyin yok. 27 yaşındaki bugüne kadar senin gibi Covid olan o binlerce insan hepsi iyileşti. Hiçbir tehlikesi yok senin için. Tamam yavrum benim. Tamam canım. Evet. Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi geceler diyorum artık. Çünkü davullar çalıyor. Hadi bakalım. Hiç korkma, hiç çekinme, hiç, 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 hiç.
Teşekkürler.
Bana bak azıcık güveniyorsan vur kafayı yat. Hadi canım benim.
Teşekkür ederim.
Hadi güzel yavrum benim. Şimdi Ben Hüsna ile konuşurken, bu tabii benim normal olarak yaptığım bir şey değil ama buradaki yazışmalardan anladığım kadarıyla orada bir durum olduğunu kavradım ve müdahale etmek gerekiyor. Onun için de Hüsna ile konuştum. Şimdi ben Hüsna ile konuşurken burada şey yapıyor. Bir sürü akıl verenler var. Onu <laughs> yapıyor. Ya kardeşim bak. Allah aşkına bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. Bilmediğiniz konularda fikir beyan etmeyin. Adama adres soruyorsun, bilmese de tarif ediyor. Bu Türk milletinin özelliği. Onun için ne olur kimseye akıl vermeyin. Kendi alanınızla ilgili, kendi mesleğinizle ilgili konularda bunu yapın. Ama yani iyilik olsun diye kafadan atma şeyler söylemeyin. Ya tutarsa demeyin. Ben bunu böyle biliyordum demeyin. Çünkü karşınızdaki insanlar dediklerinize inanırlar. Dediklerinizi yapar ve hayatlarını kaybederler. O sebeple lütfen öyle bir şey yapmayın. Evet, evet. Şimdi yok yok daha rekor kırmadık. Saat 2.